Merhaba, yeni bir video haberle sizlerleyiz. Değerli izleyenler, bir Fransız ya da İtalyan kadar ülkesini sevmeyenlerin yan gözle baktığı araba TOGG'u almamanız için bir neden olabilir mi? Eğer vatanınızı sevmiyorsanız hayır almayacağım ya da 2343 TL maaş alıyor, bir paket sigara alamıyor, tütün sarıyor, piyasaya çıkınca TOGG alacakmış diyenlerdenseniz bırakın yerli araba muhabbetini, gidin Alman'ın, Fransız'ın ve İtalyan'ın malı ile övünün. TOGG, üretimin başlamasının ardından muhtemelen ciddi bir vergi indirimi alacağı ve büyük ihtimalle de belli bir miktar elektrik devlet tarafından sübvanse edileceği için çoğu vatandaş alacaktır. Şu anda piyasada araba yok. Şimdi de ÖTV arttığı için almak pek mantıklı gelmiyor. Eğer önümüzdeki dönem ÖTV indirimi olmazsa mecbur TOGG'u bekleyeceğiz. Korona ve diğer etmenler ülkeyi ve insanımızı yerli arabaya yönlendiriyor. Bu açık ve net. Olaya bir de şöyle bakmakta fayda var. Eksik olabilir, hatalı olabilir, beklediğimiz kadar karlı olmayabilir. Ama bu bizim. Sahip çıkalım. Çıkamıyorsak karalamayalım.